Evet, ıslah maalesef bizim sözde ıslah yaptığımız bir husus. Yani bizde ıslah mıslah bilinmiyor. Ne akademisi biliyor, ne sahası biliyor, ne bürokratı biliyor, ne bir şey. Biz ıslahla ilgili kafa bile yormuyoruz. Islah demek işte bir inekten beklentilerimiz neler? İşte yüksek süt verimi olsun, daha sağlıklı olsun, ne bileyim işte sürüde kalma süresi uzun olsun. Bu yönde bizim hayvanlarımızı geliştirmemiz lazım. Ama biz böyle bir planlamamız var mı ülke olarak? Yok. Islahı bir kere iyi anlamamız lazım. Genetik nedir? Genetik bize ne kazandırır? Bunları iyi anlamamız lazım. Bunları anladıktan sonra yapmamız gereken bazı şeyler var. Bir kere kayıt takip. Yani biz sürümüzü kayıt altına alacağız ve takibini yapacağız. Buradan kasıt süt verim kayıtları, döl verimi kayıtları, buzağlama tarihleri, kızgınlıklar, hastalıklar. Yani yeri geliyor bizim işletmede de tabii sürekli başında duramadığımız için bizde bile sıkıntı var. Ama bunun önemi büyük. Islah yapmak istiyorsak kayıt ve takip şart. Sonra yapmamız gereken şey, işte Nurettin Hocam söyledi, yetiştiricilik yapamıyoruz çünkü ithalat yapıyoruz. Bence de çok doğru bir ifade. Neden? Bakarsak işte TÜİK, biraz önce Hakan Hocam'la konuştuk. 16 milyon küsür ineğimiz olduğu söyleniyor büyükbaş. Bunun boğaltı sayısı 4-5 milyon. Ülkede toplam 4-5 milyon sığırı olmayan ülkelerden biz damızlık ithal ediyoruz. Yani biz sınıfta kalıyoruz bu konuda. Bu konuda sınıfta kalmamızın sebebi yukarıda saydığım nedenler. Biz ıslah nedir, ırk nedir, bunları nasıl geliştiririz, nasıl iyileştiririz bunlara kafa yormuyoruz ve bilmiyoruz. Şimdi baktığımızda neler yapılması lazım? Bir kere bunun devlet politikası haline getirilmesi lazım. Ülkemizin maalesef bırakın orta vadeyi, uzun vadeyi, kısa vadeli bir planı programı bile yok. Et azalıyor, et ithal etmeye gidiyoruz. Süt azalıyor, süt çoğalıyor, süt fiyatını kırıyoruz. Hayvanları kesiyoruz. O hayvanlar kesilirken et bir rahatlıyor, fiyatlar geri çekiliyor. Bir de enteresan bir şekilde bu ülkede maalesef ben inek kıyması yemiyorum hiçbir yerde. Bir sürü inek kesiliyor ama inek kıyması diye. Çünkü ineği benden satın alırken ucuz alıyorlar.
Koyun da yok, hep kuzu diye satılıyor hocam. Orada küçük başta da öyle bir şey var yani.
Maalesef yani herhalde insan kesilse o da dana diye çıkacak yani mezbahalardan. Böyle de bir sıkıntımız var. Bunun da ciddi anlamda takip edilmesi ve işte en azından %20 de olsa ucuz kıyma şekli, yolu budur. Çünkü tümüyle biz fırsatçı bir milletiz genel anlamda. Neden? Bakalım Türkiye'de üretilen hiçbir aşamasında dövizle alakası olmayan ürünler bile uluslararası emtia fiyatlarına göre fiyatlandırılıyor. Ya arkadaş, senin üretim maliyetin ne Türkiye'de? Bu çok düşük. Tamam, dışarıda öyle satılıyordu, öyle mi olmalı? Bakın Rusya ne yapıyor? Rusya kendisine gübre üreten fabrikalara 85 dolardan sanırım metreküpü doğalgaz veriyor. Bunu Avrupa 1000 dolara kullanabiliyor. Şimdi Avrupa'daki birçok gübre fabrikası kapandı. Neden? Maliyet. Şimdi Rusya bilmiyor, Rusya'daki doğalgaz firması bilmiyor mu Rusya'daki gübre fabrikalarına da 1000 dolardan satmayı? Ha, oraya gübre fabrikasını ucuzu verirken gübre fabrikasından da gübreyi ucuz çıkarttırıyor. Yine şimdi sen Rusya'yla nasıl rekabet edeceksin? Ben burada üreteyim tamam ama aynı işi yapayım, aynı verimi alsam bile ben onunla rekabet etme şansı bırakmıyorsun bana.
Evet.
Hayvancılığa dönelim, boş verelim onları. Şimdi hayvancılıkta, tamam, hayvancılıkta yapılması gereken en önemli şey ıslahta bir kere kayıtla tuttuk.
Hocam bir iki dakikada toparlayalım.
Sürülerin en iyi, hatta genomik teknoloji var, onu da kullanarak sürünün en iyi belirli bir yüzdesine, işte atıyorum yarısına yakınını dişi sperma ile mutlaka tohumlama yapmamız lazım. Bizim gelecek nesli bu dişi spermalardan sürümüzün en iyi %50'sinden temin etmemiz lazım. Bazı işletmeler özelinde embriyo transferi yapılması lazım. Burada da en iyi %5, %1, %10 gibi rakamlarda en iyi annelerden maksimum sayıda dişi yavru veya sperm üreteceksek erkek dişi yavrular elde etmemiz lazım. Bizim gelecek jenerasyonu bunlardan kurmamız lazım. Vasat hayvanlarımıza etçi tohum atmalıyız, kullanma melezlemesi yapmalıyız ve bunlardan doğacak erkek dişi bütün hayvanlar besi materyali olmalı. Biz bunu yaptığımızda var ya, bir taşla 5-10 kuş vuruyoruz. Bunu anlatamıyorum ama. Ne kimse de anlamıyor. Şimdi biz bunu yaptığımızda bir kere gelecek jenerasyon damızlık düve ihtiyacımızı içeriden karşılarız. Bir de hastalıklarla mücadelede adam akıllı başımızı kuma gömüp miş gibi mış gibi yapmadan adam akıllı bir hastalıklarla mücadele programı başlatılması lazım. Bunu özellikle büyük işletmeler, damızlık işletmeler bazında yavaş yavaş geliştirmemiz lazım. Bu sürecin sonunda biz kendi damızlıklarımızı daha kaliteli annelerimizden elde etmiş, temin etmiş olacağız. Vasat hayvanlarımızdan daha besiye uygun besi materyali elde etmiş olacağız. Et ihtiyacımız azalacak. Birim başına verimi arttıracağız. Bütün bunları hesap ettiğimizde maliyetlerimiz de düşecek. Onun dışında yapılması gereken şey bu eğitim verilmeli. Boğa kullanmayı bilmiyoruz, sperma seçmeyi bilmiyoruz. Bunu vallahi bilmiyorum ama kamu spotları, işte en azından tematik kanallarda özel programlar hazırlaması lazım bakanlığın veya işte yetkililerin. Gerçekten kaliteli boğa seçimini bilmemiz lazım. Onun dışında ıslah politikasıyla, melezlemeyle Türkiye'de özellikle küçük aile işletmeler açısından daha karlı. Hani çok bakım besleme, Holstein iyi bir ırktır. Kimse Holstein'in hakkını yemesin. Sütçü denince akla Holstein gelir. Ama bakabilecek insan için. Bakamayacak insana verdiğinizde de mağdur eder. Kendisi yaşayamaz, şey ölür. Dolayısıyla bizim mesela Güney Anadolu kırmızısıyla Holstein'ları çok yıllar önce melezleyip işte Türkiye kırmızısı ya da Türkiye sütçü sığırı falan deyip yurt dışına mesela Norveç kırmızısı diye dayanıklılığı öne çıkarıp dünyaya sperma satıyor.
Küçücük bir ülke. Biz de mesela sıcak stresine dayanıklı süt ırkı diye satabilirdik. Şimdi spermalarını falan. Yani gerçekten biyoteknolojiye açık olmalıyız. Üreticilerimize de eğitim vermeliyiz.